Merhaba arkadaşlar, bu videoda ürünlere nasıl etiket, barkod etiket basacağımızı göstereceğim. Ee, benim önüme yine aldığım ürün etiket adetleri girişini açtığımda burada satırlar sekmesine geliyorum. Buradan madde kodundan ilgili ürünü seçiyorum. Kot gömlek dedim. Kot gömleği seçtikten sonra arkadaşlar burada varyant tablosu var. Varyant tablosuna tıklıyoruz. Hangi renkten kaç tane yazdıracaksak bunların seçimlerini yapıyoruz. Hangi etiketten kaç tane çıkacak? Bunları yazıyoruz. Sonra burada yeşil butona basıp seçimimizi yapıyoruz. Ekle dedikten sonra ürün etiket döküm alanını açıyoruz. Buradan ön izlemeye geldiğimizde artık etiketler basılabilir hale gelmiş oluyor. Bu renk bedenli ürünler için. Bir de renk bedeni olmayan ürünler için göstereyim. Renk bedeni olmayan ürünler için yine satırlara geliyoruz. Buradan bayan çantayı seçtik. Rengi, bedeni yok, hiçbir şeysi yok. Kaç adet basacağız? beş adet basacağız. beş adete bastık. Yazdık beş adeti. Etiket miktarına, etiket miktarına geldik. Tekrardan buradan ürün etiket dökümünden yazıcı ön izlemeye bastığımızda beş adet ekran etiketi görmüş olacağız. Bir diğer e, şekilde onu da göstereyim. Renk bedenli ürünlerde yine kot gömlek üzerinden gidiyorum. Sadece mavinin X X large'ı düşmüşse veya kaybolmuşsa veya yırtılmışsa bunun etiketini basmak istiyorsaksa da buradan böyle bir seçim yapıp ürün etiket dökümünden sadece bu ürünün bu renginin, bu bedeninin, işte kot gömleğin mavi renginin X X large e, bedeninin etiketini basabiliriz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.